Söyleyiniz, İBB seçiminde oyumuzu kime vereceğiz?
Vallahi oyum tabii ki CHP'ye vereceğim de yani şöyle bir şey bu kazanır.
İmamoğlu kazanır mı tekrar? Evet, şöyle bir şey tamamlayınız.
Evet. Ya şöyle baktığın zaman icraat yok, her tarafta yapıyor yani. Sonuçta bir salgın hastalık oldu. Bir iki sene orada çalışmadı.
İmamoğlu yapıyor. Peki AK Parti'nin 21 yıllık ülke yönetiminde memnun musun değil misin?
E tabii. Vallahi hiç memnun değilim. Şöyle söyleyeyim, ben her sabah kalktığımda neye haberlere bak bakıyorum. Vallahi bile o kadar sevin. Yani şu ülkenin başına gelen en büyük felaket, en büyük bela. Sana yemin ederim ilk önce ona bakıyorum. O var ya, öldüğü gün var ya, benim için ve Türkiye için büyük bir şey olur. Yani bir ikinci Kurtuluş Savaşı'nı kazanmış olur.
Haksızlık değil mi? Birisinin ölmesini beklemek.
Ben asla ama bu yaparım.
Suç değil mi?
Ya suç olsun ama ben sabaha kadar eğlenirim. 40 gün eğlenirim yani.
Peki yaşam geçim.
Ya geçinemiyoruz. Ne yaşamı?
Zor.
Hayatımızı zorlaştı. Yaşama sevincimizi elimize her tarafı yıktı gitti ya. Allah bu beladan kurtarsın bizi. Başka bir dileğim yok ya.
Kötüye gidiyoruz yani.
Çok kötü. Bu olduğu sürece var ya hiçbir şey bekleme yani.
Burada yapalım daha seninle konuşalım. Kenar al buraya buraya buraya.